Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün Hatay usulü içli köfte yapacağız. İrmik ve yumurta katmadan nasıl içli köfte hamuru yapılır size bütün detaylarıyla vereceğim. Mutlaka izleyin derim. Buyurun geçelim yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, öncelikle bulgurumuzu ıslatmakla işe başlayalım. Bu gördüğünüz kutunun yarısı ince köftelik bulgur ile dolu. Açıkçası ben bu zamana kadar hiç köfteyi ölçülü yapmadım. Bu yüzden sizin önünüzde ölçümleyerek yapacağım. Benim hedefim 100 tane içli köfte yapmak. Bu videomda da 100 tane içli köfteye göre. Ben size yarım ölçülü bir tarif isterseniz bu videomun altına ekleyeceğim. Biz Hataylılar genelde arkadaşlar elimizi vurmuşken bir 100 tane kadar yapıp dolaba atıp stoklayanlardanız. O yüzden elimiz çok çok yapmaya alışmıştır. 10 bardak arkadaşlar köftelik bulgurum çıktı bu arada. Koydum. En önemli kısma geliyoruz. Su ayarı. Su ayarınız kesinlikle ılık, çeşmenizin ılık bölümünden olacak. Ve kesinlikle fazla fazla su katıp da bulgurumuzu iyice suya doyurmuyoruz. Şu an beni burada iyi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. 3 su bardağını ekledim. 4 bardak ekledim. 5 ve karıştırıyorum. Sadece bulgurlarımızın hepsinin eşit şekilde ıslanmasını sağlıyorum. İyice karıştırdım. 6 tam yarım çıktı. 7'ye eşitleyeceğim. 7 bardak su ekledim arkadaşlar. Karıştırdım. Gördüğünüz gibi fazladan da hiçbir su yok bulgurumda. Sadece bulgurlarımızı ıslatıyoruz. Üstüne kesinlikle kaynamış su eklemiyoruz. Ve fazla su da eklemedik. Gördüğünüz gibi. Şimdi ağzını kapatıp yarım saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Şimdi gelelim soğan ayarına. Arkadaşlar soğanı da ben şu an 8 adet doğradım. Soğanı da yine size bırakıyorum. İsterseniz hiç koymazsınız, isterseniz fazla katabilirsiniz. Ama kullanırsanız lütfen mor soğan olsun ve ince doğranmış olsun. Beyaz soğan sulanma yapar. Evet arkadaşlar, ben soğanımı doğradım. 8 adet. Aslında evde olsaydı daha fazla doğrardım. Evdeki soğan miktarı bu kadardı. O yüzden bunu kullanıyorum. Yoksa ben daha fazla soğan kullanırım. 1 kilo dana kıyma, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Burada da baharatlarım var arkadaşlar. Birer tatlı kaşığı ölçüsünde pul biber, karabiber, kimyon ve tuz. Şimdi arkadaşlar bulgurumuz ıslanırken biz içi harcımızı hazırlayalım bu sırada. Isıtılmış tavaya 1 su bardağı zeytinyağını koydum. Soğanın da altını açtım. Kısık ayarda bıraktım. Kıymayı ekleyip kıyma rengini bırakana kadar 5-10 dakika kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi kıymam rengini bırakana kadar kavurdum. Salçaları ekledim. İyice salçayı karıştırdıktan sonra birer tatlı kaşığı ölçüsündeki baharatlarımı ekledim. Kekik demeyi unutmuşum. Kekik arkadaşlar olmazsa olmazım benim. Bir tatlı kaşığı dolusu da kekik. Biz Hataylılar genelde salça ve baharatları bol kullanırız yemeklerimizde. Daha güzel olduğuna inanıyorum bu yüzden de. Çünkü çok beğeni ve takdir alıyor benim içli köftem. Şimdi arkadaşlar burada soğanın altını açıp kısık ayara vermiştim. Soğan kendini bıraktı, suyunu saldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben kavurduğum kıymayı soğanın üzerine ekleyeceğim. Bir 5-10 dakikada öyle kavuracağım. Şöyle bir de yakından göstereyim size. İyice karıştıracağız arkadaşlar. Ağzını kapatıp bir 5 dakikada kendiliğinden öyle pişmesini sağlayacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Altını kapattım. Şimdi geniş bir tepsiye döktüm. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle size bir de yakından göstereyim.
O kadar güzel oldu ki. Tam ayarında. Ekmeği alın, bandırın. Bir de ışığı kapatıp gösterdim size. Muhteşem. Şimdi geçelim hamuruna. Evet arkadaşlar, ben ıslattığım bulguru geniş bir yoğurma kabına döktüm. Şu topaklanmaları gidereyim ben. Evet, şimdi malzemeleri göstereyim. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1 yemek kaşığı yakın kimyon. Burada da 5 su bardağı un var. Tuzu da yeterli göre ekleyeceğiz. Bu suyu da arkadaşlar yavaş yavaş kıvam vermek için yoğuracağız. Ben şu an tuzumu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz attım arkadaşlar. Ben silme olarak attım. Tuz iyice eşit dağılsın diye karıştıralım. Unun yarısını ekleyeceğim ben. Unla bulguru iyice karıştırdım. Salçanın yarısını ekleyeceğim. Arkadaşlar salçanın rengine siz karar verin. Benim salçamın çok renginde etkisi olmadığı için size biraz fazla gibi gözükebilir ama rengini maalesef ne kadar çok katarsam yine de çok az bir renk veriyor. O yüzden salçayı bol katıyorum. Siz kendi salçanızın kıvamına göre salça ayarınızı yaparsınız. Kimyonu kattım arkadaşlar. Biraz su ekledim, yoğurdum. Tekrardan kalan salçamı ekledim. Ve yavaş yavaş burada yavaş yavaş un su takviyesi yaparak, suyunuz da ılık olacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim mutlaka. Yavaş yavaş arkadaşlar yoğurmak çok önemli. Acele etmeyin. Ben burada yarım saat aralıksız yoğurdum. Bulgurunuz yumuşayana kadar ununuzla beraber iyice yoğurun. Evet, kalan unumu da döktüm arkadaşlar. Tekrardan biraz su ekliyorum. Su ayarını nasıl yapıyorum? Hamurum sert olduğunu hissettiğim an biraz su ekliyorum. Hamurum sertleştiği an tekrar su ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar kuruluğunu hissettiğiniz an su ekliyorsunuz. Evet, iyice yoğuralım.
Evet, çok güzel oldu kıvamı. Şimdi üstünü kapatıp yapım aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ben makinayla yapıyorum. Siz elinizde veya başka bir aparatlarla da yapabilirsiniz. Bu makinayı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani benim 10 yıldan beri kullandığım makinam. Çok güzel. İçli köftelerimi hep onunla yapıyorum. İncelik falan harika. Bu şekilde arkadaşlar yaparken elinizi ıslatın. Baş parmağınız ile işaret parmağınızın arasında yuvarlıyorsunuz uç kısımlarını. Birkaç kez daha size göstereceğim. Bu şekilde elimi ıslatıyorum. İki parmağın arasında uçlarını kapatıyorum. Hamurumun ayarı çok güzel olduğu için şekil de vermek çok güzel oluyor. Yani makineden da güzel bir hamur elde edemezsiniz. Makineden de güzel bir hamur çıkartamazsınız. İşte bana şu tarz yorumlar geliyor. Aa, makinayla yapıyorsun, bundan kolay ne var ki? Siz hamurunu tutturamazsanız istediğiniz aparatlarla yapın, yine de şekil veremezsiniz. Bu çok önemli. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben yapıyorum. İçini iyice doldurup çok da baskın doldurmayın. Çok bastırmayın, şişirmeyin köftenizi. Çatlama yapar çok şişirdiğiniz zaman. Bu şekilde bakın. Her ucunu kapattım, yuvarladım. Ve son. Evet arkadaşlar, tam 97 adet içli köfte çıkarttım. İç harcım da tam bitti. Kalanları da arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bizde kırs derler. Yani içi boş. Sadece bu şekilde kızartıyorsunuz ve benim çocuklarım çok bayılır bunu yemeye. Kalan 6 adet de o şekilde çıktı arkadaşlar. Tam iç harcım da yetseydi 100 tane olacakmış. Şimdi kızartmaya gelelim. Yağımızı ocağa koyalım. İyice ısındıktan sonra içli köftelerimizi koyalım. Burada da size çok bir püf nokta vereceğim arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken. Bu bütün içli köfteler için de geçerlidir. Hemen koydunuz değil mi? Ocağa yağın içine köfte koyma işleminiz bitti. En baştan koyduğunuzdan başlayarak tek tek ters çevirin. Kızarmasını beklemiyorsunuz. İlk önce bir çevirme işlemini yapacaksınız. İçli köfteleri koydum. Hemen kızarmasını beklemeden ters çevirdim ve bekledim.
Bu şekilde arkadaşlar kızarmasını bekledikten sonra diğer tarafını çeviriyorsunuz. O tarafını da kızarttıktan sonra ocaktan alıyorsunuz. Bu kadar. Ben kırslarımı da kızartıyorum. Gördüğünüz gibi içli köftelerimi kattım. Hemen bir ters çevirdim. Bakın bu şekilde hiçbir şekilde çatlama, yırtılma yoktur. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan bir dahaki videomda görüşmek üzere. Son bir kez de şöyle içini gösterip kapatıyorum. Bakın bu şekilde kesinlikle çatlama yok. İçi dolgulu muhteşem bir Hatay tarifi. Hoşça kalın.